Masum 286. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Pari minikleri hadlerini bildirmek için onları plastik okla vurmaya çalışırken Vidya hemen olayları Gopi'ye bildirir. Gopi Pari'yi elinde oyuncak ok ile görünce ona kızar, okun çocuklara zarar verebileceğini söylerken Pari ise plastik ok çocuklara asla zarar vermez der. Ardından hiçbir şey olmamış gibi Jigar'ı beklemek için salona iner. Jigar eve geldiğinde Pari hemen önüne atlayarak ona yanaşır. Ancak Jigar Pari'ye oldukça soğuk davranmaktadır. Bu arada Kokila Pari ve Jigar'ı uzaktan izlemektedir. Akşam yemeği olduğunda ise Pari'nin Jigar'a yakınlaşma çabası hala devam etmektedir. Pari Jigar'ın yanına oturmayı planlarken hizmetçinin Jigar'ın yanına oturduğunu görür. Pari hizmetçiyi aşağılayıp sofradan kovmak istese de Kokila buna müsaade etmez. Kokila Pari'yi zorlamaya ve onun tepkilerini görmeye kararlıdır. Pari ise Jigar'ın yanına oturamamasının sinirini yaşar, hizmetçiyi bir an önce evden göndermeyi planlar. Yemek bittikten sonra Kokila Pari'yi zorlamaya devam eder. Pari'den ayaklarına masaj yapmasını ister. Elbette buna alışık olmayan Pari bu durumu oldukça yadırgar. Ancak Pari Jigar'a giden yolun Kokila'dan geçtiğini bilecek kadar zeki bir insandır. Kokila'nın dediklerini harfi harfiye uygular. Gopi ise Pari'nin foyasını ortaya çıkarmak için arayıştadır. Nitekim çok geçmeden Gopi kirli kıyafetlerin içinde Pari'ye ait bir otel faturası görür. Gopi Kokila'ya faturayı göstererek otele gitmek için izin ister. Gopi otele gitmek için yola çıkarken Urmila ise evine daha önce gelen şarlatanları tekrardan arar. Büyücünün yanına giden Urmila kızıyla konuşacağını düşünmektedir. Ancak şarlatan Urmila'nın duygularını kullanarak onu kandırır. Rashi'nin altınlarını kendisine vermesini ister. Rashi'nin kendisinden de altınları alacağını söyler. Urmila kızının ölümüyle adeta kendini kaybettiği için bütün altınları adama verir. Normalde para için ölen Urmila asla böyle bir hataya düşmezdi ama bir umut da olsa Rashi'nin mutlu olması için elinden gelen her şeyi yapar. Şarlatan ayrıca Urmila'yı daha rahat dolandırmak için Kinjal ve Daval'ı da Rashi'nin evden kovmasını istediğini söyler. Urmila tüm bu oyunlara kanmıştır. Eve gittiğinde ilk işi olarak Urmila ve Kinjal'i evden kovduğunu söyler ancak Daval buna karşı çıkarak hiçbir yere gitmeyeceğini anlatır. Gopi ise otelde resepsiyonda konuşur. Gopi orada çalışan birinden Pari'nin rüşvet verdiğini öğrenir. Gopi adamın söylediklerini telefonuna kaydeder. Elindeki bu delille Pari'yi hapse attıracağını ve ondan kurtulacağını düşünmektedir. Gopi konağa geldiğinde Pari'ye seninle ilgili ipucu buldum diyerek onun sonunun geldiğini söyler. Pari bu duruma panikler. Bu arada Gopi'nin çağırdığı polisler de konağa gelmiştir. Polisler Gopi'den kanıtı göstermesini isterler. Gopi telefonu açıp kanıtı göstermek ister ancak kanıt telefonundan silinmiştir. Gopi kanıtın telefonundan nasıl silindiğini anlayamamaktadır. Pari tutuklanmaktan kurtulurken Kokila polislerden özür dileyerek onları yollar. Çok geçmeden de olayın iç yüzü ortaya çıkar. Kokila kaydı kendisinin sildiğini söyler. Kokila tüm olanlara rağmen Pari'ye bir şans daha vereceğini anlatır. Pari'ye denen Kokila bu şansı iyi değerlendirmesini ister. Jigar, Hetal ve Gopi bu duruma itiraz etse de Kokila çoktan kararını vermiştir. Kokila Gopi'ye olduğu gibi Pari'ye de aynı hisleri hissetmiştir.
Onun Jigar'a uygun biri olduğunu düşünmektedir. Pari bu kararından dolayı Kokila'ya çok teşekkür eder ve sarılır. Pari Modilere kendini kabul ettirmek için elinden geleni yapsa da Kokila dışında kimse Pari'yi istememektedir. Peki sizce Pari ve Jigar yakışıyor mu? Jigar'ın Rashi'yi unutması kısa sürecek mi? Diğer tarafta ise Kokila Pari konusunda haklı mı çıkacak yoksa haksız mı, yoksa haklı olan tek kişi Gopi mi? Düşünce ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Masum 186. bölümün sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.